Gelmiş oğlum. Aa, Alp gelmiş bizi ziyarete. Alp gelmiş bizi ziyarete. Değil mi? Lebriz'le Alp gelmiş oğlum. Çok sevindik, çok. Heh, sevindik mi biz de? Alpciğim. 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 Çok efendim bu çocuk, çok. Çok efendi, çok. Heh, Dora, sevindin mi oğlum? Sevdin mi Alp'i? Bak bakayım hadi. Aa, bunlar çok tatlı arkadaş oldular bak sen.
Sana yüzüne dağıtma.
Bak sen bak. Heh. Alp. <laughs> Minik kuşlar sizi, minik kuşlar. Minik kuşlar. Ay. Sevdin mi kardeşi? Sevdin mi? O da onu seviyor bak.
Ay, sakın gözüme hemen girmesin.
Ah.
Şöyle yapabiliriz görün. Ay ay cici mi? Cici, cici.
Dora. Dora. Bak dokunmak istiyor.
Hı hı.